Selam dostlar, Outlook serisinde yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu seride Excel kullanarak Outlook uygulamasında yapabileceğimiz işlemleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Serinin bundan önceki videosunda, daha doğrusu serinin ilk videosunda sizlere gelen maillerinizin detay bilgilerini nasıl Excel'e kaydedebilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Daha doğrusu mailin kimden geldiğini, hangi adresten size mailin geldiğini, gelen mailin konusunda ne yazdığını, gelen mailin içeriğinde ne yazdığını ya da mailin hangi zaman diliminde size geldiği gibi bilgileri Excel'e nasıl kaydedebilirsiniz, oradan bunlarla ilgili nasıl analizler gerçekleştirebilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. O videoyu da eğer ki izlemek isterseniz sağ üst tarafa bir bağlantı ekliyorum, tıklayarak gidebilirsiniz. Şimdi bu videoda ise size gelen maillerin içerisinde yer alan ek dosyaları bilgisayarımıza otomatik bir şekilde nasıl kaydedebiliriz bunu göstermeye çalışacağım. İlk etapta size gelen maillerin tamamını tarayacağız ve taramış olduğumuz maillerin içeriğinde ek bir dosya varsa JPEG olur, P N G olur, P D F olur, Excel dosyası olur, text dosyası olur, fark etmez. Hangi ek dosya varsa bunları bilgisayarınızda belirlemiş olduğunuz konuma indirebileceksiniz. Çok basit bir şekilde işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. O yüzden dolayı geliyorum şimdi Excel makrolar pencereme. Excel Visual Basic editöründe bir modül oluşturdum. Bu modül içerisinde bir makro belirleyeceğim, bir makro atacağım ve bu makro içerisine yazmış olduğumuz kodlarla işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Ancak öncesinde şöyle Tools kısmından, referans bölümünden burada sizlerin de Microsoft Outlook on altı Object Library kütüphanesini aktif hale getirmeniz gerekiyor. Aynı şekilde Microsoft Scripting Runtime bilgisini de aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu iki yapıyı aktif hale getirdikten sonra işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ancak Microsoft Outlook on altı yazan kısım sizde Outlook uygulamanızın versiyonuna göre değişecektir. Eğer ki bir hata alırsanız daha farklı Outlook versiyonları var bu referans bölümünde. Sizler on beş kullanabilirsiniz ya da on iki kullanabilirsiniz. Kendi versiyonunuza göre burada seçimleme gerçekleştirin. Bunu seçtikten sonra OK derseniz artık kod yazma bölümüne geçebiliriz. İlk etapta bir makro penceresi oluşturuyorum. Mesela Outlook ek kaydet diyorum makromun ismine ve bu aralığa yazmış olduğum kodlarla işlemlerimi gerçekleştireceğim. İlk etapta yaklaşık beş altı tane bir tanımlama yapacağız arkadaşlar. Bu tanımlamaları daha sonrasında kullanacağız. O yüzden dolayı ilk başta tanımlamalarımızı yaparak başlıyorum. Dim O app adında bir tanımlama gerçekleştiriyorum. Bunu Outlook nokta aplikasyon olarak tanıtacağım Excel'e. Onun dışında dim O namespace adında, daha doğrusu N S adında bir değişken tanımlıyorum. Bunu da outlook nokta namespace olarak gösteriyorum. Bu Outlook namespace'in kısaltması gibi düşünebilirsiniz. O yüzden dolayı O N S ismini verdim. Şimdi dim Outlook folder adında bir tanımlama yapıyorum. Buna da outlook nokta folder diyorum. Ardından dim Outlook mail item adında bir tanımlama gerçekleştireceğim. Bunu da O M I adında tanıttım. Outlook nokta mail item diyorum buna da. Ardından dim Outlook attachment tanımlamasını yapacağım. Burada o attach yazdım sadece. As Outlook nokta attachment diyorum. Ve bu sayede artık tanımlamalarım tamam. En son olarak da i değişkeni tanımlamam gerekiyor. Şöyle dim i as object diyorum ve yaklaşık üç altı adet tanımlama burada yapmış oluyorum. Şimdi daha sonrasında hemen bu yapmış olduğum tanımlamaları gelip set edelim arkadaşlar. Eşittir new outlook nokta application diyorum o app değişkenine. Ardından set O N S diyorum. Eşittir o app nokta get nokta get namespace, şu şekilde tırnak içerisinde M A P I yazıyorum. Tırnağı kapatıyorum. Parantezi kapatıyorum. Buradaki kullanımla ilgili bir önceki videoda size bilgilendirici bir kaynak göstermiştim. Ee, daha detaylı bilgiye sahip olmak için burada M A P I yazmamızın sebebine ilişkin o videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani videonun başında bahsetmiş olduğum videoyu da mutlaka zaten izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ardından set o folder değişkenine geliyorum. Bunu da O N S diyorum nokta get default folder, şu şekilde O L folder inbox diyorum. Ben seçimlemelerimi, daha doğrusu ek dosyaları indirme işlemimi inbox kutusunda yapacağım. Şu şekilde zaten inbox demiş olduğum yer gelen kutusu arkadaşlar. Sizler de gelen kutusunda işlem yapmak istiyorsanız bu şekilde inbox'ı seçebilirsiniz. Onun dışında daha farklı kullanımları da demiş olduğum gibi bir önceki videoda zaten gösterdim. Evet, set edeceğimiz bilgiler de bu kadardı arkadaşlar. Bunları belli başlı bilgilere eşitledik. Şimdi geleceğim, bir döngü oluşturacağım. For each döngüsü burada kullanıyorum. I diyorum. Burada i olarak değişkenimi obje gibi tanımlamıştım ben. Bu yüzden dolayı i in folder O folder nokta items diyorum. Şimdi burada döngümü şu şekilde kurmuş oluyorum. O folder olarak ben burada inbox kutusunu belirledim. Şimdi inbox kutusunu belirlediğimden dolayı da ben inbox'ın içinde yer alan tüm itemları, daha doğrusu tüm mailleri incelemiş oluyorum arkadaşlar. Ve bu döngü kendini tamamladığında i değişkeni her seferinde farklı bir maili kendi üzerine tanımlamış olacaktır. Ve ben burada i değişkenini kullanarak işlemler gerçekleştirme imkanına sahip olacağım. Şuraya da next diyorum. Döngümü kapatıyorum. Bu aralıkta döngüm dönecektir benim ve işlemlerimi gerçekleştirecektir. Şimdi ilk etapta biz bu item'ın bir mail mı yoksa farklı bir şey mi olduğunu tanımlayalım. Yani ben burada maillerimin görüntülenmesini istiyorum. O yüzden dolayı bu i değişkenimin class'ının mail olması lazım. Ve mail olduğu takdirde biz mail içeriğine bakıp ek dosya var mı yok mu diye inceleyebileceğiz. Burada bir toplantı planlamış da olabilirsiniz veya bir zaman bir şey de planlamış olabilirsiniz ya da farklı şeyler de gelebiliyor Outlook uygulamasına. O yüzden dolayı ilk etapta bu item'ın mail olup olmadığını sorguluyorum. I nokta class eşittir ol mail diyorum ve then diyorum. Yani i değişkeni mailsa aşağıdaki işlemleri yap diyeceğiz arkadaşlar. Şuraya da end if diyorum ve buradaki koşulumu kapatıyorum. Şimdi ardından ben buradaki i objesini daha öncesinde O M I adında tanımlamış olduğum Outlook Mail Item değişkenine atacağım. Onun için geliyorum, set O M I diyorum, eşittir i değişkeni diyorum. Ben artık buradaki i değişkenini obje sıfatından çıkartıp artık mail item sıfatını yüklemiş oluyorum. Bu artık benim için bir mail item olmuş oluyor. Şimdi ben burada şöyle bir şey kuracağım arkadaşlar. İlk etapta debug print olarak gösterelim. Bu mail itemlar var mı yok mu? Kaç tane mail item var? Bunları yazdıralım. Bunu da yazdırmak için şu şekilde geliyorum. Debug nokta print diyorum. Şöyle O M I O M I nokta mesela sender name alalım. Sender name. Onun dışında bir de O M I nokta attachments nokta count diyelim. O mailde ek bir dosya var mı buradan anlayacağım. Şimdi bunu çalıştırırsam ben şu şekilde F beşe bastım. Bakalım hepsini sıfır buluyor. Bakın aralarda bir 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 çıktı.
Burada kaç tane ek dosya olduğunu veya olmadığını görebiliyorum. Şöyle geliyorum. Bakalım. Şurada bakın on altı tane. Burada hepsi burada nokta com adresinden on altı tane bana ek dosyalı bir mail gelmiş. Yani bu mailin içerisinde on altı tane ek dosya varmış arkadaşlar. Burada onu öğrenmiş oluyorum. Diğer sıfır yazanların içeriğinde ise herhangi bir mail eki yok arkadaşlar. Yani mailin içerisinde ek bir dosya, JPEG, P N G, P D F herhangi bir dosya bulunmuyor anlamına geliyor. Yani ben burada bir mailin içerisinde ek bir dosya var mı yok mu diye sorgulamayı buradaki attachments nokta count ile yapacağım. Bu şekilde yapacağımdan dolayı şimdi bir koşul daha ben kullanacağım burada. Bu koşulu da şöyle gerçekleştirebilirim. Geliyorum. Eğer şöyle eğer O M I nokta attachments, yani buradaki mail item'ın attachments bilgisi nokta count sayısı şu şekilde sıfırdan büyükse eğer ki bu mailin içeriğinde ek bir dosya var demek anlamına geliyor. Şöyle end if diyorum. Buradaki işlemi de kapatıyorum. Şimdi burada artık biz mailin içeriğinde bir ek dosya var mı yok mu onun bilgisini almış oluyoruz artık. Onun bilgisini aldıktan sonra içeride bir döngü daha kurmamız gerekiyor. Yani mailin içerisinde bir döngü daha kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu döngüyü de şu yüzden dolayı kuracağız. Bu mailin içeriğinde bir tane ek dosya olmayabilir. Tüm ek dosyalar içerisinde döngü oluşturup o ek dosyaların tamamını indirme işlemi gerçekleştireceğiz. O yüzden dolayı burada tekrardan for each döngüsünden yararlanıyorum ve yukarıda tanımlamış olduğum attachment bilgisini burada kullanacağım artık. O attach diyorum. In O M I nokta attachments diyorum. Yani bu mailin içerisinde yer alan tüm attachment'ları o attach değişkenine ata diyorum. Döngü döndükçe buradaki o attach değeri değişecektir arkadaşlar. Ve o mailin içerisindeki tüm ek dosyaları indirme işlemini gerçekleştirdikten sonra artık buradaki döngüden çıkıp tekrar işlemlerimizi diğer mailler içinde uygulamak üzere diğer döngüyü kullanmaya devam edecektir. Bunu da şöyle next deyip kapatıyorum. Şimdi artık bu mailin içerisinde yer alan ek dosyaları kaydetme işlemi kalıyor geriye. Onu da şu şekilde o attach diyorum nokta save as file diyorum. Ardından bana burada nereye kaydedeceğim hakkında bir soru soruyor ve string olarak bunu benim belirtmem gerekiyor. Şu şekilde masa üstüne geçiyorum. Burada az önce size belirtmiş olduğum üzere ekler adında bir dosya var. Şimdi ekler adındaki dosyamın şöyle konumunu alıyorum ve bu konumu Excel'e kaydediyorum. Şurada gelip kaydediyorum ve ters slash'ta bu konumu kapatıp artık ekleyeceğim dosyanın ismini belirtme kısmına geliyorum. Şimdi ben burada kaydetmiş olduğum dosyaları aynı isimde belirtirsem sürekli olarak birbirinin üzerine kaydetme işlemi gerçekleştirecektir. O yüzden dolayı burada spesifik bir isim kullanmam gerekiyor. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Mesela şöyle birleştirme operatörü diyorum. O attach nokta file name diyorum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çalıştırırsam tüm ek dosyaları indirme işlemi gerçekleşecektir. Bunu gelip şuradan çalıştırıyorum. Şu an çalışıyor. Yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz tane mail var bende. Tüm mailleri taradı ve ek dosyaları buradaki ekler klasörüne indirdi. Şimdi burada şu kısma dikkat etmek gerekiyor. Toplamda kırk dört tane öğe indirmiş. Yani kırk dört tane burada biz ek dosya bulmuşuz ve bunları kaydetmişiz. Fakat buradaki ek dosyalar daha fazla olabilir. Şimdi şu isimde şöyle geliyorum. Şuradaki isimde farklı günde bir dosya daha bana gönderildiyse eğer ki ben bunu indirmemişim demektir. Yani indirsem bile aynı isimde olduğu için birbirinin üzerine kaydetme işlemi gerçekleştirdi. Yani bizim burada daha spesifik bir isim vermemiz gerekiyor. Atıyorum ki size bir önceki gün fatura adında bir P D F dosyası geldi. Ardından bugün yine fatura adında bir P D F dosyası geldi. Bu durumda ikisinin ismi de fatura olduğu için ikisinin de birbirinin üzerine kaydetti. Daha doğrusu ilk gelen maildeki fatura bilgisini gitti, buldu, onu kaydetti arkadaşlar. O şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden dolayı ben buraya daha farklı bir isim vereceğim. Onu da yine spesifik bir isim vereceğim tabii ki de. Onu da şu şekilde yapabilirim. Format diyorum. Şöyle parantez içerisinde O M I ifadesini seçimliyorum. Yani mail item'ı burada seçiyorum. Şuradan da received time diyorum. Virgül formatını belirtelim. Day day tire month tire year year year. Ondan sonra boşluk hours saat tire minute minute tire second second diyorum. Bir de boşluk bırakalım, tırnağı kapatalım ve parantezi kapatalım. Şimdi bu şekilde muhtemelen aynı isimde denk gelse bile artık biz burada revised time adında bir bilgilendirme verdiğimizden dolayı, yani indireceğimiz dosyanın ismini bu şekilde değiştireceğimizden dolayı mailin gelme tarihine göre Onun için artık aynı isimde dosya olsa bile mailin geldiği tarihler ve saat, dakika, saniye farklı olacağı için burada artık üzerine kaydetme işlemi gerçekleştirmeyecek. Daha farklı şekilde kaydedecektir. Yani iki tane fatura adında artık dosyayı biz görebileceğiz. Şimdi burayı silip kırk dört tane öğeli bilgiyi silip tekrardan çalıştırma işlemi gerçekleştireceğim. Çalıştırdım. Bakalım bir sıkıntı çıkacak mı? Tekrar geldim dosyamın içerisine. Gördüğünüz gibi öğe sayısı altmış ikiye çıktı arkadaşlar. Demek ki aynı isimde farklı farklı dosyalar varmış. O yüzden dolayı az önce kırk dörttü, şimdi altmış ikiye çıktı. Toplamda on sekiz tane daha fazladan ek dosya indirme işlemi burada gerçekleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi burada da mailin geldiği tarih, saat ve dakika bilgileri de mevcut. İndirmiş olduğumuz ek dosyanın adı olarak kaydedilmiş biçimde karşımıza geliyor. Tabii ki siz burada daha farklı spesifik, e, indirme işlemleri de gerçekleştirebilirsiniz. Mesela nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Şu şekilde dersiniz ki eğer O M I nokta sender email address dersiniz eşitse mesela b c b coder at gmail nokta com adresine, o zaman gel bana buradaki işlemleri yap dersiniz. Bu durumda ne olmuş olur? b c b coder at gmail nokta com adresinden gelen maillerin içerisindeki ek dosyaları siz bilgisayarınızda kaydetmiş olursunuz. Bu şekilde de spesifik işlemlerde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarayacak bilgiler yine paylaşmışımdır. Buradan bu videoyu benim çekmeme teşvik eden takipçimiz Muharrem Esen'e de ayrıca teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.